Fatih Hoca maçtan sonra yayıncı kuruluşa da konuştu. Basın toplantısında da konuştu. Hemen hemen aynıydı. Aynı çizgide, aynı doğrultuda konuştu. Bir ekrana getirelim bakalım Fatih Hoca neler söylemiş.
Derbiden sonra bugünkü 3 puanı alabilmek çok önemliydi bizim için. Çünkü gerek antrenmanlarda, gerek kampta, gerekse sahada veya maç öncesi kafalarında birçok sorunla geldi bütün oyuncularımız. Biz oradan bayağı yara ve travmalı şekilde çıktık. İşte olaylar, onların kafalarındaki acaba bir hayli etkiledi. Bugün onun için hiçbir Galatasaraylı'nın ve benim de esasında oyunculara herhangi bir şey deme hakkımız yok. Bayağı zor günler geçirdik biz esasında. O yüzden bugünkü 3 puan onun için çok önemliydi. Bu 3 puan bizi tedavi edecek bir 3 puan olur inşallah. Hiç kolay bir yerden gelmedik. Neler olduğunu da hepimiz biliyoruz. Öyle baktığımda onlara da hak veriyorum. Bugün onun da sebebini kullanabilirler. Bizim de Galatasaraylıların da hoş görmesi gerekir. O yüzden hak etmedik mi? Tabii ki hak ettik 3 puan. Bunun içerisinde pozisyon bize böyleydi, onlara öyleydi. Belki de bize de verilebilecek vardı. Ben zaten bir şey söylerken sadece kendime demiyorum. Verilecek her şeyi herkes verebilir diyor. Ama buna rağmen oyunun hep hakimi olan taraf, zevkli dakikalar yaşatan taraf yine Galatasaray'dı. O yüzden 3 puan çok önemliydi. Memnunum 3 puan aldığımız için ve inşallah bu sıkıntı da geride kalmıştır. Son 5 haftaya ve kupaya girerken daha rahat olurlar inşallah kafaları da. Beni son olarak sevindiren şey takımımın vazgeçmemesiydi. Bu çok önemliydi. Galatasaraylılar da herkes de vazgeçmediğini gördü. Bu da çok mutlu etti beni. Ben de okuyorum, dinliyorum ama Uilenberg dedi mi demedi mi çok emin değilim açıkçası. Efendim?
Yalanladı galiba Lambert.
Yalanladı mı? Yani geç bile kaldı. Yani bazı olayları meşru hale getirmek için bazı yerlerin harekete geçtiği ilk defa olmuyor. Ama Açıkçası Merkez Hakem Komitesi Başkanı veya Uilenberg şimdiye kadar bir açıklama yapmalıydı. Merkez Hakem Komitesi'nin yaptığı açıklamada
Dur. Duralım, duralım.
Fatih Hoca'ya haber verin. Seyretsin, ben şimdi söyleyeceğim. Duymak istediğini Sayın Hocam. Devam edelim.
Devam edelim.
bir suçlu gibiyiz sanki. Öyle ya. İnsan eğer bir hata varsa onu söyler. O yok. Uilenberg bir şey demişse onu söyler. O yok. İşte özür var mı? O yok. Dolayısıyla her şey ortada kaldı. Uilenberg böyle dedi. Ayrıca da dedi demedi bilmiyorum ama değil Uilenberg, bu konuda kim varsa ne derse desin ortada pozisyon. Yani bazı görevlerde kim bulunursa bulunsun onların dediğiyle doğru değildir. O zaman şöyle bir kıstas olur. Ben ve benim gibiler, yani 20 sene üst düzeyde futbol oynamış, 30 senede üst düzeyde teknik adamlık yapmış, sahanın her santimetre karesini bilen insanların dediğinin üzerine o zaman hiç kimsenin konuşmaması lazım. Uilenberg değil.
Sinan abi, ben kestim bu sefer, bağışla.
Buyur Ertem.
Şunu soracağım. Fatih Hoca dedi ki not aldım, bunu kesmek istemedim. Yani bunu aslında kesmek <clears throat> istedim. Burayı geçmek istemedim. Uilenberg falan değil. Bir futbol adamısın. En az Fatih Terim kadar Türk futboluna hizmetin geçmiştir. Yıllardır Türk futboluna varsın. Bazı görevlerde kim olursa olsun illa onların dediği doğru değildir sözüne yorumcu olarak değil, sahadan gelmiş Sinan Engin olarak katılıyor musun?
Vereceğim. Doğru söylüyorum ama Fatih Hoca ne özrü beklediğini önce ona izah edeceğim.
Tamam. Ona okey, tamam.
Ama
Şuna katılıyor musun? Bazı görevlerde kim olursa olsun illa onların dediği doğru değildir. Buna katılıyor musun futbolda?
herhalde canım %100. %100.
Tamam o zaman.
Yani eski hakem veya maçın hakemi çok iyi biliyor onun, o zaman bana göre bu penaltı değil, öteki kırmızı değil, sana göre değil.
Doğru.
Yani değil.
O zaman niye yorumculuk yapıyoruz?
Herkesin bir fikri var.
Doğru. Doğru.
Herkesin bir fikri var. Yani o zaman Luyindama'yı niye attın? Mesela bugün mesela aynı şekilde Emre Akbaba'yı niye atmadın?
Aynen öyle.
O zaman Luyindama'yı niye attın?
Niye atmadın? Bravo.
Yani herkesin kendine göre bir fikri var. Doğru söylüyor hoca, bu konuda haklı.
Devam.
Onun için bizde tabii o çok uzun bir konu esasında. Neden yapılıyor, niye yapılıyor, kim veriyor yumuşatmak için, niye veriyor? Onlar zaten 3-4 gündür herkes benim yerime konuştular. Hiç oraya girmeyeceğim ama yani eğer yalanladıysa memnun oldum.
Çünkü kendi üzerinde kalmıştı. Ne gördüyse onu söyleyecek. İkincisi,
Maç sonu Erol Bedir hakem hakkında bir şeyler söyledi ama.
o beni ilgilendirmiyor. Ben bir şey söylerken sadece kendime söylemiyorum. Herkes için söylüyorum. Yani verebilir miydi? Verebilirdi. O tarafımı verdi. Şimdi ben geçen hafta dedim. Bundan sonra herkes devam edecek diye başladı herkes. Ama hakkını, bir başkasının hakkını gasp ederek bize hak olmasını hiç istemeyiz. Hayatımız boyunca da öyle bir şey istemedik. Hatalar hoş görülür. Ben de evetim, hiç itirazım yok. Ama olağanüstü haller vardır, olağanüstü pozisyonlar vardır. Artık kayıtsız, şartsız. Evet, bu böyledir diye. Bize de olsa versinler, onlara da. Biz hiçbir zaman... Ayrıca ben başkalarının neden verilmediğinin hesabını yapacak değilim. Beni kendi takımım ilgilendirir. Ben adaleti iki tarafa da olmasından yana bir insanım. Çoğu zaman da neden bir pozisyon demem. Yani şunu demek istiyorum. Eğer bir pozisyon ortayaysa, yani size penaltıdır, bana da değildir. Size fauldür, bana değildir. Size kırmızı karttır, bana değildir. Ama bazı pozisyonlar vardır ki bunun üzerinde artık tartışma olmaz. Ben o zaman konuşurum. Ben o cesareti o zaman söyledim. Bize de verdiler, vermeye de devam edecekler. Versinler. Ben kendime sadece yapmıyorum. İsterseniz bir sezon başından bu tarafa da bakalım. Yani bunu söylerken o maksatla söyledim ben. Tabii ki herkes de hakkını aramak gayet doğaldır, arayabilir.
Bu kadar. Tam 7 dakika net.
Şimdi Fatih Hoca'nın takıldığı pozisyon hangi pozisyon?
Dirar Feghouli.
Değil mi?
Evet.
O pozisyonu bir görebilir miyiz?
Bir de Mehmet Topal.
O pozisyonu bir görebilir miyiz?
Dirar Feghouli, bir de Mehmet Topal'ı penaltı pozisyonu.
Mehmet Topal pozisyonunda, Mehmet Topal pozisyonu ne dedik biz? Sarısı vardı. Sarı değil mi dedik yine? Yani net atılması lazım oyundan dedik.
Evet, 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 evet. Beni alıp Fatih Hoca'ya koyabilirsin oraya aslında Serkan'cığım.
Şimdi Fatih Hoca şunu ne diyor Fatih Hoca şurada? Yani bazı pozisyonlar vardır. İşte sen kırmızı dersin, ben işte sarı derim, öteki penaltı fauller dersin. Bazı pozisyonlar vardır ki hiç tartışılmaz. Geçen hafta bunların hiçbirisini biz tartışmadık bile. O ne dedik? Net faul dedik.
Hı hı.
Tartışma olmaz şu pozisyona. Şimdi Şimdi sevgili Galatasaraylar, siz bu pozisyonda Futbol Federasyonu'nun yani bağlı kurum MHK'nin hakemlerinin hata yaptığını düşünüyorsunuz ve MHK'nin sizden bir özür bekliyorsunuz. Öyle değil mi Ertem?
Evet.
Yanlış mı söyledim? Değil mi?
Evet, doğru. MHK'den özür bekliyorlar.
MHK'den özür bu. Üstüne basılan pozisyon bu. Onun dışında Topal'ın pozisyonu var falan filan. Bu pozisyon nedir? En kritik gol pozisyonu.
Doğru.
Ne denildi? Bülent Yıldırım Ali Palabıyık'ı VAR'a çağırdı. Öyle mi denildi?
Evet. Evet.
Pozisyonla ilgili değil mi?
Evet.
Ali Palabıyık ne dedi? Hayır o pozisyon falan mı?
Temiz dedi. Evet.
Temiz dedi. Ben de size sevgili Fatih Hocam isterseniz bunu gidin. Daha önce çalıştığınız kurum Futbol Federasyonu Sabri Çelik arkadaşınızdır. Hepimizin dostudur. Çulcu var orada Sayın Muhittin Boşat. Bir sürü hakem var. Hepsi arkadaşlarımız, dostlarımız. Sorabilirsiniz. Ne yazık ki VAR'daki bütün hakemlerin hepsi bu pozisyonun temiz olduğunu söylüyorlar. Bak iyi dinleyin ha. Bülent Yıldırım Ali Palabıyık'ı VAR'a falan çağırmıyor. Pozisyona bak faul falan filan demiyor. Şunu söylüyorlar. Topa vurduktan sonra eylem yapılıyor deniliyor. Yani orada topa vurulduktan sonra basma ve itme var. Topa hamleden sonra. Yani şu, yani Ali Palabıyık'ı Bülent Yıldırım VAR'a çağırdı. İşte Bülent Yıldırım hayır falan değil. Oradaki VAR'da kaç hakem var? 3 mü?
Var. 2 de A var. 3.
3. 3 hakem de bu pozisyonun faul olmadığını söylüyor. VAR konuşmalarını eğer savcılık kanalıyla alabiliyorsanız, açıklıyorsa Futbol Federasyonu ve MHK beni yalanlayabilirler isterlerse. Yalanlasınlar, ben de söylerim doğruyu. Açarım kutuyu. Söylerim doğruyu. Bakın bir daha söylüyorum. Sevgili Galatasaraylılar, siz bu pozisyona, ha ben de aynısını söyledim burada. Bu pozisyonun faul olduğuna beni ikna edemez. MHK'de yok topa vurdu da hakemler falan dedi. Ben bu pozisyona baktığım zaman bu pozisyonun faul olduğunu görüyorum. Ya topa vurduktan sonra işte eylemi yaptı falan filan bilmem ne, topu aldıktan sonra falan filan deniliyor. Topu çekip aldıktan sonra ya değil. Anlat. Ben bu pozisyonun faul olduğuna inanıyorum. Benle aynı şekilde benim tam tersim Bülent Yıldırım ve ekibi, Avar ekibi bu pozisyonun temiz olduğunu, oyna hocam pozisyon temiz diyorlar Ali Palabıyık'a.
Araştırsın. Galatasaray camiası büyük camia. Bu Sinan Engin çıkmış böyle böyle söylemiş. Bak çok da net söylüyorum. Çok da net söylüyorum. Özür falan beklemeyin yani. Bu pozisyonla ilgili sevgili Galatasaraylılar, sevgili Fatih Hocam. Yani hakemlerin bu maçtaki görüşü benim de tam tersim yani. Ben bu pozisyona faul dedim ama 3 hakem bir de orta hakem bu pozisyonun temiz olduğunu söylediler Ertem'ciğim.
Evet.
Yani VAR ekibi ve AVAR ekibi bu pozisyonun temiz olduğunu söyledi Ertem.
Bunu yazalım arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. İstediğiniz bilgiyi gidin alın. Ben aldım. Ama hakemin amcasının oğlundan aldım, dayısının oğlundan aldım. Bir yerden aldım ben. Aldım. Alırım. Onun için yani varın gerçeği bu. Hiç macera aramayın. Yok pozisyon hocam bir baksana ya temiz bakayım. Hayır öyle bir şey yok. Hocam pozisyon temiz. Hiçbir şey yok pozisyonda. Yanındakiler de hemfikir. Aynen böyle. Bana göre temiz değil. Bana göre de faul. Hakemlere katılmıyorum.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Tamam. Tamam. Fatih Hoca'yı dinledik. Fatih Hoca konuştu.
Yapsın bir açıklama.
Erol Bedir. Doktor Erol Bedir, Kayseri Spor Kulüp Başkanı.
Yapsın bir açıklama mesela. MHK bu benim tersime, benim konuşmamın tersine yapsın.
Niye açıklama yapamıyor?
Yapsın. Bak buradan sevgili Sabri Çelik, sevgili Mustafa Çulcu, Muhittin Boşat, oradaki bütün tecrübeli üst düzey atama falan hepsine söylüyorum. Buyurun yapın. Benim dışında bir şey söylüyorsanız ben de söylerim.
Evet.
Doğruyu. Hayır çünkü doğru bu Ertem. Doğru bu. Acaba Ali Palabıyık'ın puanı var mı puanı? Kaç puan almış derbide? Puan bir şey kalktı değil mi? Eskiden de o.
Evet. Evet.
Yani ama gizliden bir şeyler vardı. Puanlama vermiyorlar artık ama mutlu mu hakem işte iyi yönetti mi? Mutluyuz hakemden veya falandı filandı falan. Puan kaldırdılar. Niye kaldırdılar puanı? Kaldırmayacaksın puanı. Puan kaldırmayacaksın. Çünkü Türkiye bilecek. Onun için sevgili MHK çıkın bu pozisyonları kamuoyuna anlatın. Hata yaptığınızı, doğru yaptığınızı söyleyin ki Türkiye bilsin. Biz geçen hafta burada anlattık. Ben ve bütün Türkiye eski hakemlerin hepsi bu pozisyonla ilgili hep aynı fikirde.
Hı hı.
Faul olduğunu. Ama Bülent Yıldırım ve şu anki yeni hakemler faul değil diyorlar Ertem.